Dün İstanbul Bakırköy'de görevi başında öldürülen avukat Servet Bakırtaş için Türkiye genelinde Barolar Birliği'nce bir basın açıklaması düzenlendi.
Teşekkür ederim.
Tüm Türkiye genelinde olduğu gibi Nevşehir'de de Barolar Birliği tarafından düzenlenen basın açıklamasında biliyoruz ki başımız sağ olmayacak bizim. Dilenen sabırların sırasız avukat ölümlerine yararı olmayacak. Avukat Servet Bakırtaş'la birlikte verdiğimiz can, taşan sabrımızın durdurduğu son yürek olmayacak. Duruncaya kadar hukuk adına, durduruluncaya kadar adalet adına atan Servet Bakırtaş'ın yüreği şimdi bizde atacak. Kamusal hizmet veren bir mesleğin mensupları olarak Avukat Servet Bakırtaş'ı düşünce dünyamızda şehit olarak yaşatacağız ifadelerine yer verildi.
Değerli meslektaşlarım, biliyorsunuz dün Türkiye'de herkesi derinden etkileyen iki tane vahim olay gerçekleşti. Bir tanesi meslektaşımız avukat Servet Bakırtaş ile gene Konya'da doktorluk yapmakta olan e, kardiyoloji uzmanı Ekrem Karakaya görevleri başında katledildiler. Bu iki güzide camianın yetişmiş iki değerli insanını kaybetmiş olmanın çok büyük üzüntüsünü yaşamaktayız. Aynı zamanda bu avukat cinayetlerinin devamı bizim meslek olarak ne kadar büyük bir sıkıntı içerisinde olduğumuzu, ne kadar büyük tehlikelerle karşı karşıya kaldığımızın göstergesidir. Bu nedenle seksen bir bar, seksen bir ilde görev yapan tüm barolarımızın almış olduğu ortak karar üzerine saat on birde aynı anda ortak bir basın bildirisi e, açıklamayı uygun gördük bütün barolarla birlikte. Şimdi müsaadenizle e, bütün baroların ortak metni olan bu metni sizlerle paylaşmak istemekteyim. Biliyoruz ki başımız sağ, sağ olmayacak. Dün İstanbul Bakırköy'de bir meslektaşımızı alçakça sıkılan kurşunlara kurban verdik. Avukat Ser- Servet Bakırtaş sadece ve yalnız avukatlık yaptığı için öldürüldü. Avukatı müvekkili ile özdeşleştiren sapkın zihniyet silahtan aldığı güçle ölüm kustu. Edindiğimiz bilgiye göre yaralama suçu nedeniyle mahkum olup cezaevinden yeni çıkan ve kendisine karşı açılan tazminat davasının geri çekilmesini isteyen ancak bu talebi reddedilince tehditlere başlayan katil zanlısının önce meslektaşımızı sonra da dava açan müvekkili öldürdüğü anlaşılmaktadır. Bu ve benzeri gerekçelerle gerçekleşen avukat ölümleri ya da saldırılar mesleğimizi yaparken hangi tehditleri taşıdığımızdan ötede bu tehditleri yaratan toplumsal bakışı da anlatmaktadır. Avukatın rolünü ve yaptığı işi kavramaktan uzak bir zihin yapısının giderek onu taraf konumuna sürüklemesi kelimenin tam anlamıyla bir ilkelliktir.
Bir mesleğin ölümü göze alarak sürdürülebilmesi, sürdürenler için ne denli onur vesilesi olsa da o toplumun bir kesimi içinde utançtır. Artık bildiriler yazmak, yaslar tutmaktan bıktık. Sanıkların ağırlaştırılmış müebbet hapislere mahkumiyetleri acımızı hafifletmiyor artık. Her bir avukat ölümünün bir toplumsal ders olmasını bekleyip bu zavallı yaratıklara bir şeyler anlatmasını beklerken çoğalan ölümler bizden bir parça daha koparmaya devam ediyor. Oysa biz adaletin tecellisi için yapıyoruz bu mesleği. Savunma olmazsa yargılama olmaz. Öylesine kutsiyet yüklüyoruz ki mesleğimize, şimdi bir özel müdafi olmazsa bu katil zanlısını da bir avukat savunacak. Biliyoruz ki başımız sağ olmayacak bizim. Dilenen sabırların sırasız avukat ölümlerine yararı olmayacak. Avukat Servet Bakırtaş ile birlikte verdiğimiz can, taşan sabrımızın durdurduğu son yürek olmayacak. Duruncaya kadar hukuk adına, durduruluncaya kadar adalet adına atan Servet Bakırtaş'ın yüreği şimdi bizde atacak. Kamusal hizmet veren bir mesleğin mensupları olarak Avukat Servet Bakırtaş'ı düşünce dünyamızda şehit olarak yaşatacağız. Sözün bittiği yerdeyiz. Yine de önce ailesine, sonra da bütün meslektaşlarımıza başsağlığı diliyoruz. Meslektaşımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Hepinize saygılar sunuyorum.
Bir bozmayın da bir fotoğraf alalım.